Bu video işini doğru düzgün hakkıyla, layıkıyla yapıp satışla bitmeyen dostluk, hatta yıllar sonrasında bir garanti yükümlülüğü kalmamasına rağmen müşteri memnuniyetini ön plana alıp parayı ayağı ile ezebilmiş firma, şahıs, kurum ve ustalara bir teşekkür paylaşımıdır. Bildiğiniz üzere özel yapım benim iki tane, rahmetli Nuri abinin iki tane, Kral Arms'a yaptırmış olduğumuz bunların yapım sürecinde fabrikaya 6 kez 3 ayda gidip gidip gelişimiz. Şimdi teknik detayları burada sıralamayacağım. Bazen yanınızdaki herkesi dost zannetmeyin. Bizim adama saymadığımız, ustadan saymadığımız kişilerin demir parçasından çıkmış kendi tüfeğine takılan fişeğini avlakta müsaade isteyerek tüfeğe bakmak için elimden alıp yapma dediğim halde görmez tarafımda bu fişeği benim tüfeğime teperek fişeğimin enjektörünün tutukluğuna sebep olan ve şimdilerde de bu olaydan dolayı aramızın o öfkeyle sarf ettiğim kelimelerle açılmasına sebep olan şahsın sebep olduğu bir olayla bu tüfeğim üretici firması Kral Arms'a durumu anlattım, geri gönderdim. Biraz sonra uzun uzun size detaylarla bu süreçten bilgi vereceğim. Öncelikle bu firmaya çok çok teşekkür ediyorum. Detayları videoda bulacağız, bilahare kapatacağız. Arkadaşlar, bu bir teşekkür mesajıdır. İşini hakkıyla, doğru düzgün, layıkıyla yapan, hatta garanti süreci dolmasına rağmen gerek müşterisinin yanında olan, gerek tüfeğinin yanında duran değerli Kral Arms ailesine, yönetimine, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerek ustaların, gerek müdür beyin isimlerini zikretmeyeceğim burada, rahatsız edilmemeleri için. Bu tüfekleri tanıyanlarınız bildiğiniz üzere bunlar ikiz. Bir tane 12, bir tane 20 kalibre yaptırmıştım. 28'de hatta 300 olarak yapılacaktı. Onu bilahare ertelemiştik. Öyle kaldı. 36'da olduğu için üzerinde durmadım. Rahmetli Nuri abi de otomatiğini almıştı. Bilahare bunun performansından dolayı bundan sipariş etse de çıkmadı. Bunlar özel yapım. Özellikleri konusuna fazla girmeyeceğim. Elimden 65-67 tüfek gelip geçmiş yerli ve yabancı biri olarak Özel yapım tüfeklerin fazla süs ya da işte şudur budur gibi detaylar olmadığını bilecek kadar tüfek değiştirdim. Yine öyle havalı tüfek olarak halen elimde kullanmış olduğum 19 sene dünya birinciliğini alan havalı tüfek 1750 euro civarındaysa üzerindeki orijinal dürbünle balistik bilgisi olmayan, tüfekten fişekten anlamayan kişiler bu bantın hangi milimetrelerle, hangi açılarla neden indiğini anlamayacak kişiler lütfen buralara yorum yapmasınlar. Tüfeklerimiz yaklaşık 5-6 yaşındalar. Nur abiyle birlikte 4 tüfek aynı anda özel yaptırmıştık. Bunlar da halen Türkiye'de, dünyada tekler. Nur abidekiler de teklerdi. Mekanı cennet olsun. Bir şekilde birileri tarafından talana uğradılar, ayrı konu. Şimdi bu tüfek firmaya gitti geldi. Yıllar sonra neden gitti geldi? Onu da açıklayayım. Hani böyle adama ya da ustaya saymadığımız kişilerin elinden çıkmış çeşitli demir parçaları var. Ki bir arkadaşımız yine onların mağduru olmuş. Elindeki 20 kalibresindeki kendi tüfeğinde, başka bir firmaya ait tüfeğinde takılan fişekleri ısrarla avlakta bunu da denemek istedi. Yok dedim. Ya hiç olmazsa atış deneyemez miyiz? Şey yapamaz mıyız? Yanımda şöyle atış yapıyordu. Sen tut. Kendi tüfeğinde takılan fişe bir de buna sür. Şimdi 20 kalibre ince bir namlu. Öyle bir yerdeyiz ki şu namlunun içine girecek bir değnek parçası bir şey orada bulamadık. Öfkelendim. Tüfeklerinize veya fişeklerinize, fişek makinenize her zaman kaba kuvvet uygulamayın derim. Kalktım sapasağlam tüfeğe bunun uyduruk melanet, cenabet makineden çıkmış fişeğini çıkartabilmek için tüfeğimden bıçakla biraz öfkeyle karışık kaba kuvvet kullandım. İşte enjektörde bir tutukluk gibi bir var bir yok gibi bir şey başladı. Bu arada babamın rahatsızlığı falan durumu anlattım. Firmayı aradım. Hemen gönderin dediler. Babamın rahatsızlığı vefatına kadar giden süreç. O arada tabii avdan keyfimiz falan kaçtı. Ha bazı arkadaşlarımız o kadar dikkatli takip ediyor ki bunların renklerinin değiştiğine kadar dikkat ediyorlar. Arkadaşlar ben de bu tüfeklerin iki takım, dipçik ve kundak takımları var. Biri gördüğünüz diğer renk, biri de bu özel sonradan yaptırdığım numaralı cevizlerleki olan renkler. Yani bunları ben kendi keyfime göre zaman zaman değiştiriyorum. Bunlar sizi yanıltabiliyor. Yine pedlerin düzü var. Bu şekilde darbe emici olanları var.
Her tüfeğin 15 tane şoku var. Yani bir şeye özel yapım diyorsak özel yapımdır. Bir taraftan ileri geri laf ediyorlar, öbür taraftan firmanın santralını arıyorlar. İşte biz yok çift namlu yaptıracağız, yok özel yapım yaptıracağız. Öyle bir şey yapmıyoruz deyince normalde fabrika tüfek teslim etmez. Ancak çok özel kişilere bu şekilde özel yapımlar. Bunlar kol mesafeniz, yanak mesafeniz, boyun, boyunla göz arası, omuzladığınız zaman bir tüfeği ve bu otoban gibi geniş bandın neye yaradığı, adeta sıfırlanmış olan arpacık ne için yapılmış, arkaya doğru gelen banttaki bu bükümler ne içindir? Bunları da ancak gerçekten balistik değerleri bilen birileri anlayabilir. Onlara uzun uzun detaylı girmeyeceğim. İçinizden epey bir arkadaş gerek bunun gerek 12 kalibrenin avlakta neler yaptığını görecek kadar zaman zaman bazılarınız misafir oldu. Zaman zaman biz misafir olduk. Bunları çok çok iyi biliyorsunuz. Yani işte yok Stoeger'in namlusuyla uğraşan, yok bunların özelliğiyle uğraşan, gücünüz yetiyorsa yaptırın. Parasıyla değil mi deyince firmanın bunları da hayır parasıyla değil deyip değil bir yetkiliye ulaşmak, satış bölümüne bile ulaşamadan yüzlerine telefonun kapandığı bilgileri de bize gelmektedir. Bu tür tüfekleri hak edecek özel kişiler, değecek kişiler rica minnet hatır gönülle bunlara yapılan istisna işlemlere, ki ben detaylara fazla girmeyeceğim. Neler olduğunu bu tüfekleri gerek yaptırdığımız, gerek layık gördüğümüz, gerek yardımcı olduğumuz kişiler çok çok iyi biliyorlar. Ve bugün birçok kişiyle de gördüğünüz üzere emsal tüfekleri keyifle kullanmaktalar. Dediğim gibi çok detaya girmeyeceğim. Yeterince sayıda aramızda var. Öncelikle Kral Arms'a teşekkür ediyorum. Kendilerde bir firma şeyi olmamasına rağmen kabahati bu tüfeği gerek enjektör problemini, gerek tüfeğimizi neden çizdin? Biz bunu Sabri Pekcetin Türk avcı alemine verdiği emekler için çok özel bir yapıda halen tek olarak yapmıştık dediler. Evet, bu da tek, 12'si de tek. Yani taşıdığı teknik özellikler olsun, şey olsun, dediğim gibi detaya girmeyeceğim. Bazıları da artık gerek firmalar arası nasıl bir özellikler taşıdığına dair firmanın özel bilgilerine kalması için bu detaylara girmeyeceğim.
Kral Arms'a tekrar değerli personeline isimlerini anmıyorum. Onlar kendisini hepsini tek tek biliyorlar. Çok çok teşekkür ediyorum. Yapım süreçlerinde hiç üşenmeden 6 kez rahmetli Nuri abiyle fabrikaya gidip geldik. Size sadece fişek yataklarına kadar bunların özel yapıldığını, tamamen standart dışı yapıldığını söyleyebilirim. Şu anda gördüğünüz vaziyette geri gönderdiler. Zehir gibi çalışıyor ve yine işte artık melanet mi, cenabetin mi, makine dediği demir parçasındaki bir daha fişekle maruz kalmadıkça ki o kişiyle aramızı da açtık zaten. O olay aramızın açılmasına sebep oldu. Yani elindeki kendi tüfeğine takılan dandik fişeği bu tüfeğin içerisine niye sokuyorsun? Yapma dediğim halde iyilikten maraz doğuyor. Görüşmek üzere diyorum. Bir taraftan bütün çalışmalarımı dikkatle takip eden belli bir bilinçli kitle, diğer taraftan yetişemediği ciğere mundar demeye uğraşan, özenen elindeki birkaç demir parçasıyla kullandığı bile meçhul bir iki fişekle fişek doldurmaya uğraşıp millete alay konusu olan, bir diğer taraftan işte yok kurşun dökmeye uğraşıp bilmem ne yapıp av belgesi bile olmayıp gidip taşa toprağa tüfek sıkıp yasak olmasına rağmen dolu fişek satmaya uğraşan, ne bileyim işte döktüğü hurda kurşunları satmaya uğraşan tuhaf insanların içerisinde velhasılı kelam tuhaf bir topluluk içerisindeyiz. Bu karmaşanın içerisinde seçilmiş elit kitlelere hepsine rastgele diyorum. Bizler kendi doğrularımızla bildiğimiz yollardan devam edeceğiz. Burada da rahmetli Nuri abiyle tüfeklerimizi fabrikadan teslim aldığımız gün 3 ay bekledikten ve yapım süreçleri içerisinde 6 kez fabrikaya gidiş geliş, ziyaretler, özel araçlarımızla ki tek yön 437 kilometre bana. Görüşmek üzere diyorum.